Merhaba. Bugün de farklı bir yere geldik sazan için. Böyle bir köprü altına oltalarımızı attık. Böyle bekliyoruz. Genelde bu mevsimlerde sazan balığı böyle köprü altlarında bulunuyor. Böyle attık, bekliyoruz işte ya nasip. Az biraz da yemleyeceğim ben şimdi buraları. Mısır atacağım. Bazı bazı ufak ufak hareketler oluyor. Nasip. Eğer balık çekersem sizlerle paylaşırım tekrardan. Herkes hoşça kalsın. Arkadaşlar orada herhangi bir hareket olmadı. Ben de böyle açık böyle otlu kanalın bir tarafına geldim, kenar kısmına. Orada oltamı attım, mantarım orada. Mantarım burada. Bir açığa attım. Bir tane böyle yakınıma attım. Bir de karşıda var. Orada var. Heh, burada. Bakıyoruz. Buralar sazanın olacağı yerler. Sazlık, otluk. Sazan seviyor böyle yerleri. Attık, bekliyoruz ya nasip. Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar oltaları attık ama daha henüz herhangi bir şey alamadık. Balık alamadık. Burada da balıkçı arkadaşım.
Memur.
Ama balık alamadık. Çok umudumuz vardı fakat alamadık. İşte mantarlarımız da burada. Vurmadı bugün, vurmadı ya. Her şey çok güzel fakat balık yok. Ufak ufak vuruyor, bırakıyor.
Başarılı.
Başarılı.
Ben toplandım ben.
Toplandın mı? Ezan dokundu. Oldu balıkçı arkadaşlar, herkese rast gelsin.